Selamünaleyküm sayın arkadaşlarım. Hepinizi en içten sevgi, saygı ve hürmetle kucaklıyorum. Dün vefat eden Konyalı usta arkadaşımız Yasin Yaman'ın derin üzüntüsüyle dün maalesef bu videoları 3-4 kez çekmeye çalışmama rağmen teknik aksaklıklar oldu ve yayınlayamadık. Yasin Yaman'a Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Bu genç bir kayıptır. Ailesine sabırlar diliyorum. Ve tesbih camiamız için de çok büyük bir eksiklik olduğu yeri kolay kolay doldurulamayacak. Çok kibar, nazik ve sevgi dolu bir arkadaşımızdı. Allah gani gani rahmet eylesin. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun inşallah. Sevgili arkadaşlarım, size sıkma ile ilgili Orta Doğu ve Avrupa üzerinden gelen malzemeler konusunda ve bugünkü yeni malzemenin değerlendirmesiyle devam etmek istiyorum. Şimdi ben tabii anlatıyorum, 1995 yılında bu sektöre girdiğimde bu sıkma toplanıyordu. Mümkün mertebe işte sandık malları değerlendiriliyordu ve o tarihte büyük büyük tesbihler vardı. Ve o büyük büyük tesbihler bir şekilde kesiliyor, ebatlanıyor ve onlar tesbih haline getiriliyorlardı. En büyük sorunları o malzemelerin maalesef imame ve takımlar oluyordu. Ve renk uyumsuzlukları da zaman zaman göze çarpan durumlardaydı. Ama tabii kullanıldıkça bu malzemeler Türkiye'de bitti. Batmanlı İzzet vardı. Bu arkadaşımız, bu kardeşimiz Irak herhalde üzerinden Türkiye'ye çok malzeme getirdi. Suriyeliler getiriyorlardı. Aynı şekilde bu habbe denilen şeyler. Küçük küçük yuvarlak silindirler ve çeşitli objeler de beraberinde. İşte toplanıyordu Mısır'dan, Suriye'den, Ürdün'den, Irak'tan ve Türkiye'de bunlar bir şekilde kesiliyor, değerlendiriliyor ve şeye gidiyordu. Sevenlerin, isteklilerin ellerine ulaştırılıyordu.
Böyle ben de Suriyeli bir arkadaşımızdan epey bir malzeme aldım. Kuka'nın çok iyi para ettiği dönemde takas ettik. Böyle çalışmalarımızın da olduğu dönemlerdi. Tabii bu malzemeler bir şekilde bitti. Bitmekteydi. Avrupa'ya yönelinildi. Polonya'dan önce, Romanya'dan önce sapları geldi. Baston ve şemsiye sapları geldi. Arkasından küçük küçük objeler geldi. Hatta bir vazo da gördüğümü hatırlıyorum. Bunların hepsi kesildi, biçildi ve hiçbir bunların antika değerleri göz önüne alınmadan maalesef hepsi doğranarak tarihe müthiş bir tecavüzle tesbih haline getirilip yok edildiler. Bence üzücüdür. Onların bir koleksiyoner tarafından toplanılıp güzel bir müze yapılması geleceğe bırakılacak iyi bir mirastı ama maalesef hepsi tesbih oldu. Tabii yetmedi, tesbih piyasasının ihtiyacı her geçen gün arttı. Usta sayısı çoğaldı, nüfus arttı, genç nesil gelişti, yetişti, alanlar satanlar çoğaldı. Bununla beraber meraklılar da adına Osmanlı dediğiniz zaman tabii bir bağlantısı da var. Geçmiş bağlantısı da var. Osmanlı dediğiniz zaman insanları cezbediyorsunuz. Cezbesini alıyorsunuz. Zaten hala Osmanlı kelimesinin ifade edilmesindeki en önemli sebep de malı satabilme kolaylığıdır. Avrupa'dan getirilmiş bu parçaların Osmanlı'yla ne ilgisi olduğunu ben anlayabilmiş değilim. Zeka eksikliği var bende. Kusura bakmayın, ben şey yapamıyorum, kavrayamıyorum. O arkadaşlarımız gayet iyi kavruyorlar. Osmanlı olduğuna hükmediyorlar ve şak Osmanlı. Bütün bunların hepsini Osmanlı imal etmiş. Efendime söyleyeyim. Romanya'da da, efendime söyleyeyim, Moldavya'da da, Polonya'da da, nerede bulursanız bulun, alıp getirdiğiniz her şey Osmanlı'dır. Kes doğra yap tesbihini Osmanlı, sat piyasaya. Vallahi el insaf. Fakat tabi Yüce Rabbim hamdü senalar olsun 30 kadar ülkesini bana gezdirtti. Belki daha fazla, tam olarak bilmiyorum. Bunlardan birisi Tayland. Yetiştirebilirsem bu videoya Tayland'da çekilmiş boynumda bir resmi de sizinle paylaşmaya çalışacağım. Göreceksiniz o resimde de. Bakın onlar da o habbelerde Tayland'da toplanmış malzemeler. Nereden geliyor? İşte yukarıdan, Tibet'ten geliyor.
Ve Tayland'ın etrafındaki küçük küçük o ülkelerden toplanıyor. Tayland bir o anlamda toplanma merkezi ve oradan da tekrar bize doğru satışlar oluyor. Bunu da gözlerimle gördüm, elimle şahit oldum, tuttum. Yani şunu söylemek istiyorum. Amerika'da da üretilmiş olsa sıkma, Almanya'da da üretilmiş olsa, İngiltere ve Çekoslovakya'da da üretilmiş olsa bu malzemelerin tamamı size yönelik yapılmadı. Yani Osmanlı'ya, yani <laughs> Türkiye Cumhuriyeti'nde tesbih olsun diye yapılmadı. Bunların hepsinin bir sebebi var, bir geçişi var. Her ülkenin kendine göre bir kullanım sebebi var ve o kullanım sebepleriyle bunlar yapılmış bir şey. Mesela zarlarda hani bizim 200 dolara alıp 250-300 dolara sattığımız ve tesbihleri de güzel çıkan, bundan 20 sene önceki zarlardan bahsediyorum. Çeşitli şekillerde Türkiye'ye gelirdi. Marmara Kıraathanesi'nde bunları çok aldık sattık. Tesbihlerini Lütfü Bülbül'e çok yaptırttım ve sattım. Hala daha onların kızarmış tesbihlerini bazı arkadaşlarımın elinde gördükçe o günler ister istemez hatırlanıyor. Bu zarların bir kısmı hareli, bir kısmı haresizdi. Hatırlayın, bunların hepsinin yapılma sebebi siz tesbih yapasınız diye olmadı. Almanlar sizin için yapmadı. Almanlar onları Afrika'daki, Nijer'deki bir bölüm insanın, kadının saçlarına süsleme olsun diye iki sağa ve sola, bir tane de ortaya konularak saçları örgü yapılarak o deliklerden geçiriliyor ve bir yerde tutuşturuluyordu, bağlanıyordu. Bunları takanlar kız oluyordu ve o kızlar kendilerine eş arıyorlardı. Yani bekar olduklarını ifade ediyorlardı erkeklere. Evlendikleri zaman da bunları kendilerinden sonraki nesillere, arkadaşlarına, kardeşlerine veriyorlardı. Ve bu böyle elden ele devam edip giden bir ritüeldi, bir süreklilikti. Maalesef tesbih dünyasının o bitmez oburluğuyla bu insanların da bu ritüelleri, bu alışkanlıkları bitti. Bu malzemeler oralardan toplanıp Yemen'e, Sudan üzerinden, Etiyopya üzerinden geldi. Ve orada birleşerek maalesef sizin bildiğiniz Yemen zarı dediğiniz şey işte odur. Türkiye'ye, çeşitli Arap ülkelerine gitti. Doğrandı, tesbih oldu ve yok oldu insanların o kültürleri de. Sayın arkadaşlarım, bir de tabii kolyeler var ve şu anda hala daha Avrupa'dan gelmekte olan, Amerika'dan gelmekte olan o zar kehribarlar var. Tırnak içinde kehribar. Sıkmalar.
Hani kumar zarları, üstünde numara için delikler var. Beyaz beyaz. Bana sorarsanız hiçbirinin eski olduğuna inanmıyorum. Belki çok kötümserim. Olabilir ya, niye olmasın? Çünkü iyi niyetlisini görmediğimizden bu işleri yapanların arasında kötü niyetli olmak kaçınılmaz oluyor. Bu malzemelerin de kuvvetle muhtemel bir yerden, bir dehlizden yapılarak gizli saklı bir şekilde Avrupa'ya gittiğini ve Avrupa'dan da Türkiye'ye doğru tekrar eski zarlar diye satıldığını tahmin ediyorum. Gözümle görsem bir kumarhaneden alınıp da çıkarılıp da müzayedeye konduğunu asla inanmam. Çünkü o inancı bırakmadınız. Çünkü bu mallar, malzemeler bir türlü bitmedi. Sonsuz, sürekli <laughs> olarak geliyor. Ya ne anlarsınız? Ne anlayacaksınız? Kuka mıdır bu ağaçta 20 kilo 20 kilo ve sonsuz bir şekilde sürekli olarak yapılsın? Ya lütfen insanların iyi niyetini sömürmekten, insanların iyi niyetini kullanmaktan başka bir şey değil bu. Gelelim bugünkü kullandığımız yeni malzemeye. Bu yeni malzeme bir ismi yok. Mutlaka üreticilerin aklında bir isim vardır. Kullanmadıklarına göre o ismi paylaşmak istemiyorlar. Benim kanaatimce o isim termoplastik olmalı. Çünkü bu malzeme bir plastik alaşımlı bir şey. İnternet bilgilerini kontrol ettiğinizde, baktığınızda da zaten bunun termoplastik karşılığı olduğunu görüyorsunuz. Malzemenin yapısı itibariyle baktığınızda eski sıkmaya, kataline benzemiyor. Ama bana sorarsanız piyasanın ihtiyacını müthiş bir şekilde egale etmiştir, karşılamıştır ve büyük bir iş başarmıştır bu malzemeleri üreten arkadaşlar. Hepsini ayakta alkışlıyorum, şapka çıkarıyorum. Harika iş başarmışlardır. Neden? Çünkü on binlerce insanın ekmek parasını sağlamalarına neden olmuştur. Yeni bir kapı aralamıştır ve bu kapıdan on binlerce, yüz binlerce insan ekmek yiyor, para kazanıyor. Hayat, ekonomi çarkı dönüyor ve bir vesileyle insanların eline tesbih de ulaşıyor. Baktığınız zaman malzemelerin renklerine, nefasetlerine baktığınız zaman hepsi harikadır. İlk başlangıçta bunlar maalesef tabii çatlıyorlardı. O çatlaklıklar giderildi. Büyük ölçüde herhalde artık çatlamıyor ya da çatlamalar çok az oluyor. Soğutmadan falan kaynaklanan sebeplerle bazen beceriksizlik, bazen insan hatasından falan oluyor. Ama bugün baktığınızda geldiği nokta bu malzemenin harikadır.
Eskiyle kıyaslayacak olursanız vallaha Alman sakızından bana sorarsanız bugün bu arkadaşlarımızın ürettiği mallar süperdir, harikadır. Tam tesbih içindir. Eksikliği Alman sıkmasının, Alman efendime söyleyeyim sakızının bir benzeri olmamasıdır. Ama onun yeni bir versiyonudur ve gayet de güzeldir. Bu oraya nereden geldik? Öncelikle bu malların, malzemelerin bir öncesi vardı ve onlar çubuk şeklindeydi ve o çubuk şeklindekiler Mısır'dan gelmiş atasının, dedesinin sandık malı olduğu söylenen ve terekenin boşalmasından sonra işte aldı getirdi buraya Mısırlı dedikleri malzemeler. O günler 7 dolarlara falan satıldı ama tutulmadı. Çünkü içindeki hareleri çok inceydi. Tesbihe dönüştüğü zaman onlar görülmüyordu. Çok fazla yararlı olduğunu zannetmiyorum onların. Sonra anladık, öğrendik ki onlar da Deniz Bey'in mallarıymış. Deniz Bey'in malları bir şekilde Kuveytli Ali tarafından alınmış. Doğruluğu hakkında bu şeyi bilmiyorum ama malzemeyi biliyorum. Malzemeyi gördüm, elimle tuttum, tesbihini de gördüm. Hatta o tesbihin içinden bir tane de Malatyalı bir arkadaşımıza bir tane de sattım. Abdullah yapmıştı, Abdullah Öner kardeşimiz. Velhasılı kelam o dönemden sonra tabii Deniz Bey de malının kıymetinin ne olduğunu öğrendi. O da malını daha değerli bir şekilde piyasaya sattı ve bunların hepsi tükendi. Ve tükendikten sonra da yol sadece ve sadece bu yeni malzemeye kaldı ve bu yeni malzeme de kendine müthiş bir pazar buldu, bir çığır açtı. Hala da devam ediyor. Bence devam da etmeye sürecektir bu devamlılık. Çünkü yerine ikame edilecek o tarzda piyasanın istediği herhangi bir yeni bir malzeme yok. Sayın arkadaşlarım, hepinizi en derin sevgi ve saygıyla selamlarken videoları paylaşmanızı beğendiyseniz abone olmanızı, abone butonuna tıklamanızı ve videoları yayınladığımızı haber almak için çan noktasına tıklayıp bildirimlerden haberdar olmanızı özellikle rica ediyorum. Hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlarken hoşça kalın sevgili kardeşlerim.